Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey müminler! İster hafif techizatla, ister ağırlıklı olarak seferber olun ve mallarınızla, canlarınızla Allah yolunda cihad edin. Eğer bilirseniz böyle sizin için daha hayırlıdır. Eğer o sefer yakın bir ganimet ve kolay bir sefer olsaydı mutlaka peşine düşer gelirlerdi. Fakat o meşakkatli yolculuk kendilerine uzun bir sefer geldi. Bununla beraber bizim de gücümüz yetseydi sizinle beraber elbette sefere çıkardık diyerek Allah'a yemin edecekler. Nefislerini helaka sürükleyecekler. Allah biliyor ki onlar iyice yalancıdırlar. Allah seni affetsin. Doğru söyleyenler kimler? Gerçekten yalancılar kimlerdir? Bunların iyice belli olmasını beklemeden niçin onlara izin verdin? Allah'a ve ahiret gününe inananlar mallarıyla ve canlarıyla cihad etmeyi görev bildiklerinden zaten geri kalmak için senden izin istemezler. Allah o müttakilerin kimler olduğunu bilir. Senden izin isteyenler olsa olsa Allah'a ve ahiret gününe inanmayanlar olabilir. Onların kalpleri hep işkillidir. Bundan dolayı şüphe içinde bocalayıp duruyorlar. Eğer sizinle beraber cihada çıkmak isteselerdi elbette onunla ilgili olarak bir takım hazırlıklar yaparlardı. Fakat Allah davranmalarını istemedi de onları yoldan alıkoydu ve kendilerine oturun oturanlarla beraber denildi. Eğer içinizde sizinle beraber cihada çıkmış olsalardı bozgunculuk etmekten başka şeye yaramayacaklardı ve aranıza fitne sokmak için uğraşacaklardı. İçinizde onların laflarına kanacaklar da vardı. Allah o zalimleri iyi bilir.